Merhaba çocuklar. Bugün Niloya'nın doğum günü. Ben oğlumla çok güzel bir küçük bir pasta aldım. Renkli renkli mumlarla doğum gününü kutlayacağız. Maşa, Pepe, Kuzucuk, Mickey, Barbie, Koca Ayı, pijama maskeliler. Hep beraber kutlayacağız. Happy birthday Niloya. Anneciğim söyle. İyi ki doğdun Niloya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Hadi anneciğim sen de söyle. Niloya. İyi ki doğdun Niloya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Oğlum onlara Niloya hediye aldı. Niloya. Hadi bakalım üfle anneciğim. Bir, iki, üç. Aferin benim aşkıma. Bir daha üfle. Aferin, alkış.
Şimdi başlıyoruz.
Evet, önce hediyelerini ver anneciğim. Niloya hediye almıştın. Gel dikkatli, dikkatli. Hangisini vermek istiyorsun?
Anne.
İki tane hediye aldık ona. Getir anneciğim. Ver Niloya'ya. Pastayı kesip hepimize teker teker yedireceğiz. Şimdiden afiyet olsun. Niloya kızım, çok heyecanlandın mı? Evet anneciğim, çok heyecanlandım. Mutlu yıllar. Doğum günün kutlu olsun. Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Anneciğim bay bay yap.